Evet, merhabalar arkadaşlar. Ee, gurbette e, zannederim dördüncü veya beşinci e, Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Ee, sizlere bulunduğum şehirden e, bir bayram görüntüsü izletmek istiyorum. Aynı zamanda takipçilerimin ve e, izleyenlerin bayramlarını tebrik etmek istiyorum. E, burası bulunduğumuz şehrin en büyük meydanı, Victoria Meydanı diye çok geniş bir meydan. E, şimdi kısmını görüyorsunuz. Ee, her bayram belediye burayı Müslümanlara tahsis ediyor ve Müslümanlar, çoluk çocuk önce burada bayram namazı kılıyorlar. Arkasından da bu tür faaliyetler yapıyorlar. Bakın çarpışan arabalar var, şekerciler var. Ee, her türden Müslüman, her ülkeden Müslüman geliyor ve burada bayramını kutluyor, bayramlaşıyor. Ee, kendi dinlerince, geleneklerince e, burada yaşayabiliyorlar. Ee, bu, bu şehrin e, özellikle şehir merkezinin neredeyse yüzde elliden fazlası e, British olmayan, yani İngiliz kökenli veya U K kökenli olmayan dışarıdan göçmüş insanlar. E, Türkiye'de Suriyelilerden olan rahatsızlığı biliyoruz hepimiz. E, ki toplasanız e, Türkiye'nin nüfusuna oranı, şehirlere oranı çok da fazla değil ama İngiltere'nin pek çok yerinde, pek çok e, şehir merkezlerinde özellikle yoğunluklu olarak e, etnik ve dini kökeni farklı olan, British olmayan, İngiliz olmayan insanlar var. Ve barış içinde bir e, yaşam düzeni kurabilmişler. İşte bakın burada da bir dönme dolap çocuklar için. E, insanlar çocuklarını getiriyorlar. Zannederim birkaç saat önce daha kalabalıktı. E, şu anda yavaş yavaş insanlar dağılıyorlar. E, herkes kendi milli kıyafetleriyle, dini kıyafetleriyle, e, kendi başörtüleriyle, fesleriyle, kepleriyle çok rahatlıkla buralarda bayramlarını kutlayabiliyor, gündelik hayatlarını sürdürebiliyorlar. Evet, çocuklar burada farklı bir faaliyet yapıyorlar gördüğünüz gibi. Evet. Büyük balonların içinde yuvarlanan çocuklar var. Bizler de buradaki arkadaşlarımızla, Turkish Community ile e, veya zorunlu hicrete maruz kalmış insanlarla sabah bir yerde hep beraber namazımızı kıldık. Bayramlaşmamızı yaptık. Arkasından hep beraber kahvaltı yaptık. E, ve hüzünlü bir şekilde memleketten, e, ülkemizden, sevdiklerimizden uzak e, bir şekilde ama çocuklarımıza da o bayramın hasretini, yokluğunu yaşatmamak için böyle bir gün e, düzenlemiş olduk. E, çok verimli ve çok güzel geçti. Hemen her bayramda e, burada bir belediyeye ait veya özel mekanlardan bir mekan kiralayarak hep beraber bayram namazı kılıyoruz. Arkasından bayramlaşıyoruz ve e, beraberce ailece kahvaltılar yapıyoruz. E, çocuklarımız da programlar yapıyorlar. Mesela bugünkü programda çocuklar e, Şarkılar söylediler, ilahiler söylediler. Ee, onlara da bayramı bir şekilde yaşatmış olduk. Bakın burada da işte yağmur ihtimaline binaen, çünkü bugün hava yağmurlu gözüküyor. Ee, aileler olarak gelmişler ve kapalı mekanın altında insanlar kahvaltılarını yapıyorlar. İşte çocuklar burada oturmuşlar. Bir şekilde gurbette bayram e, devam ediyor. İnsanlar hayatın zorluklarına, hasret duygusuna, vatandan uzak kalma duygusuna rağmen bayramı yaşıyorlar. E, burası bahsettiğim gibi e, bu şehrin en büyük e, parkı, e, ana parkı ve her yıl belediye Müslümanlara bu parkı tahsis ediyor. E, burada Müslümanlar bayramlarını kutluyorlar. Evet, bu vesileyle ben de e, münhasıran öncelikle e, Türkiye'deki e, mağdur ve mazlum insanların bayramını kutluyorum. Dünyanın e, her yerine dağılmış olan, zorunlu hicrete maruz kalmış olan, e, mağduriyetler, acılar yaşayan arkadaşlarımın, dostlarımın, kardeşlerimin bayramlarını kutluyorum. Bütün İslam alemine ve insanlığa bu bayramın huzur, sükun, barış getirmesini temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.